Türkiye TİKA aracılığıyla Kırgızistan'da da büyük projelere imza attı. Kırgızistan Devlet Tarih Müzesi yenilendi. Başkent Bişkek'te modern bir hastane inşaatı için çalışmalar başladı. Başkent Bişkek'ten Evren Rutbil'den son notları öğrenelim.
2016 yılı Kırgızistan'ın bağımsızlığının 25. Yıl dönümü olacak. Bu yıla özgü olarak da TİKA ülkede gerçekleştirdiği en büyük projeleri hayata geçirmeye hazırlanıyor. Bunlardan en önemlisi olan Kırgızistan Devlet Tarih Müzesi'nin renovasyonu için çalışmalarımız başladı. Projenin ilk aşaması olan dış cephenin yenilenmesi 31 Ağustos 2016 tarihine yetiştirilerek bağımsızlığın yıl dönümüne hazır olması hedefleniyor. İkinci etapta ise müzenin iç dizaynı değiştirilecek ve Kırgız tarihini daha doğru ve güzel bir şekilde anlatması sağlanacak. İkinci önemli projemiz ise Bişkek şehrinde 52 yataklı modern bir hastane inşa edilmesi. Bu hastanenin yılda binlerce hastaya hizmet vermesi hedefleniyor. Bu hastanenin inşaatı da önümüzdeki ay başlayacak. Diğer yandan Maliye ve Dışişleri Bakanlıklarının bilişim altyapılarının geliştirilmesi için projelerimiz devam ediyor. Bir diğer önemli konu da Kırgızistan'ın turizm potansiyelinin geliştirilmesi. Kırgızistan'ın turizm potansiyelinin dünyaya tanıtılması için bir web portalı oluşturulması için çalışmalarımıza başladık. Bu yıl Kırgızistan'da önemli uluslararası organizasyonlar yapılacak ve bu tanıtım için önemli bir fırsat ele geçmiş olacak. Bunu değerlendirmek için bu portalın da en kısa sürede tamamlanmasını hedefliyoruz. Bunun dışında kırsal kesimde de, ülkenin çeşitli vilayetlerinde de projelerimiz devam etmekte. Bu projeler daha çok altyapının iyileştirilmesine yönelik olarak okulların, hastanelerin tadilatının yapılması, ekipman verilmesi ve köylerin içme suyu şebekelerinin yenilenmesi. Bu minvalde gerçekleştirdiğimiz projeler halen Oş'ta, Narın'da, Karakol'da, Talas'ta devam etmekte. En son yaptığımız, gerçekleştirdiğimiz ve tamamladığımız projeyle Hürriyet Köyü'nde 5000 kişi temiz içme suyuna kavuştu. Yine benzer şekilde Talas şehrinde de bölge hastanesinin kadın doğum bölümünü yeniledik.
Teşekkür edelim. Projelerin sonu gelmiyor ama süremizin sonuna geldik. Son bir proje daha var bahsetmek istediğim.
Evet, hemen ondan bahsedelim. Türkiye yurt dışı.